Hey yo! Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Beni tanımayanlar için ben Alev, namı diğer LatteAletta yani. <laughs> Ee, uzun zamandır e, sağlıklı beslenme, kilo verme sürecimi kanalımda paylaşıyorum. Bugün biraz daha farklı olsun çünkü zaten e, kilo verdikçe güncelleme yapıyorum ve anlatıyorum. Bugün kilodan ziyade konularımız hep sağlıkla ilgili olduğu için kilo verirken asıl dikkat ettiğim önemli noktalardan birisi de benim kilo vermeye başlama aşamasında sigarayı bırakmaktı. Sigarayı bırakmak istiyordum. Uzun zamandır sigarayı bırakmak istiyordum ama nasıl bırakacağım ben sigarayı e, bilmiyordum. Sadece tek istediğim bir an önce o sigaradan kurtulmaktı. Özellikle, e, sağlıklı beslenmeye başladığımda, yani diyete başladığımda, e, öyle söyleyeyim. Yani ben kendime sağlıklı beslenme diyorum da hani, e, diyet diyelim yani biz ona, e, konuşurken. E, diyete başladığımda en çok korktuğum noktalardan birisi de, e, şuydu. Sigarayı bırakırsam kilo alırım. Çünkü bu genel tez, normal olarak da sigarayı bırakan birisi kilo alır. Çünkü, e, o bağımlılıktan kurtulmak ağzını başka bir şeylerle doldurmayla aslında bırakılabiliyor gibi bir, e, algılayış var. Öyle de, öyle de gerçekten, e, kilo da alabilirdim. Ama ben kilo almak yerine tam on altı kilo verdim bu süreçte. Yani hem sigarayı bıraktım hem de kilo verebildim. Bu da benim için güzel oldu, iyi oldu yani. <clears throat> Bu tecrübelerimi de, yani nasıl sigaraya başladım, nasıl bıraktım, e, geçmişten başlayıp günümüze kadar, e, sizler de motive olun diye sizinle paylaşmaya karar verdim sigarayı bırakma yolculuğumu. Bu çok önemli bir yolculuk. Gerçekten bırakmayı istiyorsanız bu video gerçekten size göre. Çünkü, e, bir, yani birebir yaşadım her şeyi, gördüm, neler yaşadım, neler çektim <laughs> hepsini de biliyorum. Ne kadar zorlu bir süreç olduğunu da biliyorum ve o yüzden de videoyu sonuna kadar izleyin ki siz de motive olabilin. Sizin için de bir basamak olsun, e, söylediklerim. E, çünkü benim için anlamlıydı. E, yaklaşık dört beş aydır sigara içmiyorum. E, bir şeyler de değişti tabii ki. Yani sigara içmediğim zaman hayatımda bir sürü şey de değişti. Bunlardan da bahsediyor olacağım. Öncelikle sigaraya ne zaman başladım? Ben sigaraya aslında lise döneminde falan başlamadım. Aksine üniversite döneminde başladım. Yani ben sigaradan nefret eden bir insandım. Ee, hiç hoşlanmayan bir insandım. Bizim evde, yani ben, e, lise, liseye, lise sona kadar yani, e, kendi evimdeydim, ailemle yaşıyordum ve ailemden hiç kimse sigara içmiyordu. Ve biz ailece sigaradan nefret eden bir aileydik. Sanırım bu birazcık beni baskılamış da olabilir. Ee, o işin psikolojik boyutu ama genel olarak baktığımda herkes sigaradan nefret ediyordu. Kardeşim, ben, annem.
İşte, eee, üçümüz yaşıyorduk zaten ve sigara bizim için inanılmaz berbat bir şeydi. Annem zaten hayatında hiç sigara içmemiş. Eee, babam çok, biz çok küçükken, eee, babam bu arada Fransa'da yaşıyordu ama, eee, biz çok küçükken bizimle yaşadığı dönemlerde sigara içiyordu. Ben hatırlıyorum, görüyordum da. Ama annem bizi hep sigaranın ne kadar iğrenç ve kötü bir şey olduğunu söyleyerek büyüttü. Babam Fransa'ya gittikten sonra da aslında, eee, hep sigarasız, dumansız <laughs> evde büyüdük. Hatta misafirler geldiği zaman kesinlikle hani, eee, annem evin içinde sigara içirmezdi. Hani, onlar da anlayışla yaklaşırlardı. Çünkü hiç kimse sigara içmiyor ve çocuklar var evde. E, haliyle de misafirler balkonda ya da mutfakta mesela hani içerlerdi. Genelde balkonumuz olduğu için balkonda içerlerdi misafirler. Sigara içen misafirler geldikleri zaman herkes de anlayışla yaklaşırdı yani sigara konusuna. Ee, o yüzden de ben lise sona kadar sigara içmedim. Hiç sigara kullanmıyordum. Ve hayatım boyunca da hiç sigara kullanacağımı düşünmüyordum açıkçası ben. O derece nefret ediyordum. Ve, e, o kadar ilginçtir ki hayatımda, yani hayatıma aldığım insanlar da sigara içmeyen insanlardı. Arkadaşlarım falan. Yani hiç kimse sigara içmiyordu. Üniversitenin ilk yılında, e, altı kişiydik odada. <laughs> Devlet yurdunda kalıyordum, K Y K'da kalıyordum. altı kişiydik ve altımızda sigara içmeyen insanlardık. Yani benim çevremde de sigara içmeyen insanlar oluyordu genellikle. Yani şans eseri altı kişi odada kalıyorsun ve altımızda sigara içmeyen insanlardık. Sonrasında ben şehir değiştirdim. Ee, geçiş yaptım başka bir üniversiteye. O üniversitede de K Y K'da kaldım ve yine ilginçtir ki altı kişi kalıyorduk o yurtta da ve altımızda sigara yine içmiyorduk. Ee, üniversitemin yaklaşık ikinci yılı ya da üçüncü yılı falandı. Üniversiteye başladığımda işte geçiş yaptım, şehir değiştirdim, Bilecik'teydim, İzmit'e geçtim. Arkadaş ortamıdır falan. Hani ilk sene de bunlar vardı ama ilk sene çevremdeki insanlar sigara içmiyordu. İkinci sene yurtta yine sigara içmeyen <laughs> insanlar vardı ve arkadaşlarımın hiçbiri de sigara içmiyordu. Yani gruptaki o sınıf arkadaşlarımın altı kişi falandık. Evet, e, altımızda sigara içmiyorduk. E, bu da çok ilginç bir olay. <laughs> Genelde çünkü üniversiteye başlayınca illaki odandan bir kişi de olsa içiyor. Benim yoktu. E, ondan sonra işte, e, o altı grup, yani altımızın içinde bir kişi vardı ki bu kişi biraz daha uçarıydı. Biraz daha böyle <laughs> aslında, e, hepimiz uçarıydık ama o biraz daha, e, şeydi yani böyle sigaraya falan daha meyilliydi. Ben sigara kesinlikle kullanmıyordum. Yani kullanacağımı da düşünmüyordum zaten ileriki vadelerde ama o arkadaşımızı da çok seviyorduk. O, e, sigaraya biraz daha meyilliydi. Hatta yani o da hiç içmemiş ama denemek istiyordu. Üniversite ortamıdır işte, e, böyle gittiğimiz ortamlarda sigara içiliyordu. E, dışarıda öğrenciler sigara içiyordu falan.
Eee, o biraz daha özenmişti yani bu sigara olayına. O yüzden de bir gün şey konuşmuştuk hep birlikte aramızda, işte sigara içelim mi eee, gibi bir konuşma geçti onun aracılığıyla. Sonra, eee, bir tane arkadaşımız da ertesi gün babasının sigarasını bulmuş, paket sigarasını bulmuş. Onu getirdi okula. Biz de laboratuvardayız ve, eee, aramız vardı. Hadi hep birlikte birer tane içelim dedik <laughs> ve birer tane derken sadece tek bir sigara getirdi. Hepimiz deneyeceğiz onu. Hani, e, bir fırt alacağız. Herkes bir fırt alacak <laughs> yani altı kişiyiz. E, döneceğiz böyle, e, derken, e, işte birisi başlattı. Kim hatırlamıyorum. Birisi içmeye başladı. E, hepimiz sırayla içtik ve ben içtiğimde yani herkes öksürmeye başladı. Çünkü hepimiz ilk defa içiyorduk ve ben içtiğimde, ben, e, aldığımda inanılmaz bir öksürükle, e, boğuştum o anda. Hiç unutmuyorum o öksürüğü, o iğrenç tat yani, e, hala yani hatırlıyorum konuştukça o iğrenç tadı. Çok garipti, çok ilginçti <laughs> yani. O dedim ki bu ne ya? Buna nasıl başlıyorlar? O, o an öyle demişti. Buna nasıl başlıyorlar? Bunu nasıl içiyorlar? İğrenç. Yani böyle bir şey nasıl kullanıyorlar bunu? Ben buna hayatta bağımlı olmam ya. Böyle bir şeye bağımlı mı olunur ya falan <laughs> gibi böyle bir çığlıklarla böyle bir tükürdüm falan. Ee, çok kötü. Gerçekten çok kötüydü. Çok kötü gelmişti, e, o zaman tadı. Bu arada çok karanlık çıkıyor. Yerimi değiştireceğim. Evet, yerimi değiştirdim. Şimdi daha iyi oldu. Ee, balkonda otururken bir anda aklıma geldi zaten bu sigara konusu. Neyse, ben dedim işte böyle böyle. <coughs> Buna dedim nasıl bağımlı oluyorlar? Ben dedim asla buna bağımlı olmam falan gibi konuşuyordum. Sonra zaten, e, ne kadar süre oldu? Epey süre geçti ve ben hiç sigara içmedim zaten. Orada bir sadece bir fırt almıştık. Bir gün, e, hep birlikte bara gitmiştik sanıyorum. Yine, e, barda bir tane daha ekstra arkadaşlarımız geldi. Sınıftan, oradan buradan arkadaşlar falan geldi. Ve onlardan da sigara içmeye başladılar. Aa işte biraz, siz sigara içmiyor musunuz muhabbeti döndü. Yok dedik, biz içmiyoruz. Ondan sonra işte, e, onlar bize de sigara ikram ettiler. Çünkü dediler ki işte biranın yanında çok iyi gidiyor bak. Hani sigara için en azından bir ter, birer tane, ikişer tane için. E, çünkü birayla iyi gidiyor, daha güzel olur, kafanız daha iyi olur <laughs> falan filan derken gençlik ateşiyle tamam dedik biz de. Hakikaten birayı içtikçe sigara da içmek istiyorduk. Yani Çok güzel geliyordu o zaman. Sigaranın tadı çok güzel gelmiş. A, dedim bu hiç dünkü içtiğim gibi değil. Eee, çok ilginç yani. Neyse o gün de öyle geçti derken, eee, bir baktım gerçekten, eee, o günden sonra yani, eee, sigaraya başlamışım. Yani benim kafası çok iyi geldi. Ertesi gün gittim marketten sigara aldım falan derken derken böyle sonraki gün tekrar aldım. Ama bu bir ara alırım, bir ara almam falan diyerek aldım. Ya bir, bir de ben kendim alayım paket. İşte onu dediğiniz an zaten yanıyorsunuz. Bir de ben kendim paket alayım, eee, olayı gerçekten, eee, kötü, kötü, beni kötü etkiledi. <laughs> Başlamış bulundum yani. Aralarda ara ara, ara bıraktım ben sigarayı. Eee, nasıl bıraktım? Eee, yine böyle bir sağlıklı beslenme rutinlerim, eee, olmuştu. Spora falan başlamıştım. Hayır, eee, şey olmuştu, üniversitedeyken çok param kalmadığı dönemlerde ve evet spora başladım tabii ki yine. Yani spora başladım, param kalmadı falan, spora vereyim, yani sigaraya vereceğim parayı spora vereyim deyip ve bir ay kadar falan bıraktığım zamanlar oldu. Arada böyle yine üniversitedeyken, öğrenciyken param kalmadığı dönemler ara ara bırakıyordum. Alamıyordum yani. Eee, bırakıyordum. Sonra gel zaman git zaman e, tabii ki bağımlı oldum sigaraya. Bağımlı bir şekilde hayatımı sürdürmeye <laughs> başladım. Eee, çok sağlıksızdı tabii ki benim için çok kötüydü. Çünkü sürekli her seferinde bitirmek, artık hani bu duruma son vermek istiyordum. Hem kokusundan dolayı hem, eee, sigaranın o tadından dolayı severek içtiğim bir şey değildi zaten. Ama benim için bir sığınacak, sığınacak limandı. Yani sığındığım bir limandı sigara tamamen. Eee, korunduğum bir limandı. Stresleniyordum, içiyordum. Eee, sıkılıyordum, içiyordum. Üzülüyordum, içiyordum. Eee, böyle böyle, eee, sigaranın bağımlısı, sigaranın kölesi oldum. Eee, benim için bir arkadaş, benim için bir sevgiliydi sigara. Eee, en sonunda da, eee, artık canıma tak etti. Eee, bu dönemlerde yaklaşık üç aydır, eee, ben sağlıklı besleniyorum. Hatta gelişimimi de kanalımda paylaşıyorum izlemeyenler için, eee, izleyebilirsiniz. Bu sağlıklı sürece başladığım dönemde de, eee, sigarayı tamamen, eee, bırakmaya karar verdim. Çünkü hakikaten benim, eee, nefesime zarar verdiğini, yani nefes alamıyordum artık. Eee, uyurken böyle hırıltı çıkarıyordum. Ayrıca eminim ki ben bilmesem de horladığımı düşünüyorum. Horluyorumdur yani sigara horlatıyor çünkü. Eee, yani işte horlamanın tabii ki çeşitleri var da hani sigaradan horlamıyor sadece insanlar tabii de. Hani ben en azından sigaradan horladığımı biliyorum. Normalde horlayan bir insan değilim çünkü. Eee, işte kardeşim diyordu horluyorsun falan diyordu.
Artık çok şey olmuştum yani yazın havuza gidiyordum, denize gidiyordum ama yüzemiyordum doğru düzgün. Yani yüzüyordum ama nefes alışverişimi hissediyordum yani. Hep balgamlıydı boğazım, balgam çıkarıyordum falan. Sonrasında da tabii ki artık bırakmam gerektiğine net karar verdim. Yani ben bu sigarayı kesinlikle ama kesinlikle bırakacaktım. Öyle ya da <laughs> böyle bu sigara bırakılacaktı. E, neyse bir gün işte buna karar verdikten sonra artık materyal toplamaya başladım. <laughs> Bilgi toplamaya başladım yani. E, giriyorum işte YouTube'a bakıyorum, sigarayı bırakanları izliyorum. E, var yani bir sürü paylaşan, anlatıyorlar. E, çok da faydalı oldu benim için e, bu videoları çekenleri gördüğüme yani çok mutlu oldum. Çünkü sigara içip bırakan e, uzmanlar da var. Uzmanlar da anlatıyor. O uzmanları da çok dinledim. Yani ben hep video izledim. E, eğitim izledim. Yani bir nevi eğitim almaya çalıştım. Sigarayı bırakmada ilk adımım bu oldu. Videolar izledim. Sürekli video izliyordum. Ha, videoyla bırakılacak bir şey mi? Hayır, kesinlikle. Yani video izleyerek <laughs> sigara tabii ki bırakamazsın da. Hani ben işte o zaman e, izliyordum yani video çok fazla. O da benim için bir eğitimdi. Sigarayı bırakma eğitimiydi. E, herkesi dinledim yani. Bu YouTube'da video bırakmamışımdır. Ve gerçekten e, birazcık öğrendim. Yani hani yüzde yüz evet sigarayı bıraktığımda ne yaparım bilmiyordum ama en azından e, o kriz anlarında hani nikotin ihtiyacı var ya, o nikotin ihtiyacını karşılayabilmek için nasıl e, hareket edeceğim ve o nikotini nasıl idame edeceğim, o kriz anlarında ne yapacağım, bunlara birazcık vakıf oldum diyebilirim. Sonra ben e, sigarayı bıraktım. E, ve ertesi gün tabii ki sabah rutinim kahve, sigaraydı. Klasik, herkesin yaptığı gibi, hatta kahvaltı bile yapmadan kahve, sigara içiyordum yani. Ve e, buna da son bir yıldır özellikle buna alışmıştım. Sabah kalkıyorum, kahvaltıda bir sigara yakıyorum, kahve içiyorum. Normalinde kahvaltıdan sonra içerim mesela. Sabah kalkıp hemen sigara içmem ama artık son bir yıldır falan buna alışmıştım ben. Sabah sigara ve kahveyle günümü açıyorum falan. Ertesi gün sabah kalktığımda tabii ki yoksunluk çektim. Çünkü kahvaltıda, kahvaltıdan önce kahve ve sigara yapmamıştım. Bünyem de buna alıştığı için rutinim benim ve ben rutinlerimi çok seviyorum. Yani rutinlerimden özellikle vazgeçemeyen birisiyim. O rutin benim için çok önemli bir rutindi. Tabii ki çok yıkıcıydı <laughs> sabah kalktığımda. Kendimi böyle sevgilimden ayrılmışım gibi hissettim açıkçası. Çok büyük bir yoksunluk çektim. Ama etrafımda destekleyen insanlar olduğu için hani onu atlattım. Tamam, sabah kahvaltı yapayım, e, sıkıntı yok, kahvaltı yapacağım, bugün sigarayı bıraktım e, deyip böyle normal kahvaltıma devam ettim. Ve e, Kahvaltıdan sonra tabii ki yine canım sigara iç-, istedi ama içmedim. <laughs> Yani, e, pes etmedim ben. Bıraktım ve tamamen bıraktım. Az az içmedim mesela. Sigarayı az az içmek de çok faydalı değil. Çünkü ben az az içmeyi de denedim. Olmuyor yani, öyle az az içilmiyor. En ufak bir sıkıntıda hemen sigaraya sarıl, yine sarıl, daha fazla iç bu kez. Çünkü bir şey yok önünde. Yani o sigaraya bağımlısın, hala bağımlısın. O yüzden az az içmek pek bir işe yaramıyor. Onu söyleyeyim yani ben size, azalta azalta içeyim falan. Onlar pek işe yarayan şeyler değil. Elektronik sigara pek işe yarayan şeyler değil. Ee, onu da denedim, onu da gördüm yani. Ee, birden kestim yani, ben birden kestim sigarayı, içmeyeceğim dedim. Ee, çok fazla, e, irade isteyen bir şey tabii ki bu. Ee, çok zor bir şey ama isterseniz de yapılamayacak bir şey değil. Neyse, e, bol bol su içtim. Su nikotin ihtiyacımı fazlasıyla karşılıyordu. Ee, yani fazlasıyla karşılıyordu çok yanlış bir cümle oldu ama <laughs> karşılıyordu diyeyim. Çok fazla karşılamıyordu ve özellikle en önemlisi nefes egzersizleri yapıyordum ben gün içerisinde. Çünkü o da bir tiryakilik, o da bir alışkanlık. Hani sigara içtiğin zaman nefes alıp veriyorsun ve dumanı üflüyorsun ya, o şekilde yaptım. Ha bak, önemli bir nokta var sigara konusunda. Sigarayı bırakmak benim için gerçekten sevgilimden ayrılmak gibiydi. O gün sabah kalktığımda ve sigarayı içmeyecek olduğumu, yani sigara yok, içmeyeceğim, gidip almayacağım, sigaram bitti, markete gidilmeyecek, gitmek istemiyordum zaten markete. O gün, e, çok da güzel denk geldi. E, bitmişti yani sigaram ve o gün, e, ben iyi ki böyle bir karar almışım da, yani, e, dedim ki yani o yoksunlukla hissettim ya, aşk acısı gibiydi <laughs> benim için ve şöyle bir şey geliştirdim orada ben. E, bu eğer, e, bir aşk acısıyla eşitse aşk acısından nasıl kurtuluyoruz? E, onu aramayarak, ona yazmayarak, e, onunla iletişime geçmeyerek, onu stalklamayarak, ben en azından böyle yapıyorum. E, aşka düştük, düştüğüm zaman <laughs> ya da, e, yani o sevgilinden ayrıldığın zaman olması gereken bana ka-, bana, bana göre benim doğrum bu. O yüzden stalk yapmıyorum, aramıyorum, e, yazmıyorum. Ya bir şekilde bütün fotoğraflar, bütün resimler benim için yok oluyor ki onu unutmam daha kolay olsun, e, diye aslında yapıyorum. İşte sigara da aslında benim için böyleydi. Yani ben sigaraya bir sevgilimden ayrılmışım gözüyle bakarak onu hatırlatan hiçbir şeyi yanımda dolaştırmadım. Ben bir ay boyunca balkona çıkmadım. Çünkü balkonda sigara içiyordum. Şimdi keyifle çıkıyorum tabii ki. Keyifle oturuyorum balkonumda. Ama normalinde balkona çıkmıyordum. Ee, çünkü bana sigarayı hatırlatıyordu. Balkona çıktığım an sigara içmek istiyordum.
Eee, çakmak mesela, hiçbir yerde çakmak bulundurmadım. Ne dolabımda, ne masamın üstünde. Eee, onu görecek, yani bana sigarayı hatırlatacak her şeyden uzak kalmak beni bana çok katkı sağladı yani. Hani sigarayı bırakırken en büyük katkılardan birisi buydu. Çünkü sabah kalktığımda o yoksunluğu çektiğim an dedim ki ya bu hani sevgilinden ayrılmak gibi bir şey. Alışmışsın artık o rutine, o düzene. Eee, o yüzden de o rutinde, o düzende devam ediyorsun. E, demek ki sevgilimden ayrıldığımda nasıl davranmam gerekiyorsa, e, benim için doğru olan <laughs> hangisi ise o zaman sigaradan ayrılmak da benim için böyle olmalı deyip buna karar vermiştim yani. E, gerçekten işime de yaradı. E, sigarayı hatırlatan yani hiçbir şey etrafımda yoktu. Ben kilo verme sürecinde de söylemiştim. E, hatırlarsınız kendimi izole etmiştim. Sigara da böyle kendimi izole ettim. İşte kafeye gitmedim. Uzunca bir süreç kafeye gitmedim. Dışarı çıkmadım. Ee, müzik çalıyor bu arada. Çok yüksek, inşallah gelmemiştir. Neyse, yani benim, e, sigarayı bırakma sürecim de aynı bu şekilde oldu. Kafeye gitmedim. E, kendimi izole ettim tamamen. Sigara içen arkadaşlarım vardı. Sigara içen arkadaşlarıma dedim hani sigara içiyorsunuz. O yüzden ben gelmek istemiyorum, buluşmak istemiyorum. Çünkü sigara içilen ortamda ben tekrardan başlayabilirim. E, irademi ne kadar kontrol edebileceğimden emin olmadığım için de dışarıya çıkmadım. Arkadaşlarımla buluşmadım. Eee, çevremde sigara içen insanlar var mıydı, yok muydu? Tabii ki de vardı. Ama hepsi bana yardımcı oldular. Onlar sigara içtiği zaman, e, ya da benim balkonumda sigara içildiği zaman ben kesinlikle balkona çıkmıyordum. Eee, dediğim gibi yani bana sigarayı hatırlattığı için balkonda oturmak benim için sigara içmekti. Kahve alıp sigara içeyim, balkonumda keyif yapayımdı. Eee, onu tamamen yani balkonu tamamen unutmuştum zaten. Tamamen içeride vakit geçirmeye çalıştım. Eee, dışarı çıkıyorsanız, yani mesela ben online çalıştığım için çok şey yapmadım ama siz çalışıyorsanız mesela hani herhangi bir iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Dışarıda buna maruz kalacak olabilirsiniz. Eee, benim gibi kendinizi izole edemeyebilirsiniz tabii ki. Bu durumda ne yapacaksınız? Olabildiğince dışarıdan uzak duracaksınız. Yani hani sigara içilen ortamdan olabildiğince uzak duracaksınız. Ama bir süre sonra zaten alışıyor yani vücudun, e, bedenin ona alışıyor yani bir süre sonra ve okey oluyorsun zaten. E, yani be-, ben okeydim, iyiydim, iyi de hissettim kendimi. Yaklaşık işte krizlerim geldiği zaman, ha bir de bir, bir şey daha söyleyeceğim, çok özür dilerim. Ee, bırakma aşamasında su içmek çok çok iyi geldi bana. Bol bol su tükettim ve böyle hani çok yoksunluk çektiğim zamanlarda o nikotin ihtiyacımda ne bana iyi geldi derseniz, ben sağlıklı beslendiğim için o dönemlerde, e, şu an çok paketli gıda tüketmiyorum ama o zaman daha hani paketli gıdalara okey, okeydim yani protein barlar vardı, hani bu, e, züberler falan.
Bir de e, meyve ezmesi gibi böyle çikolatamsı, ismini unuttum ama neye benziyor? Marmelata benzeyen çikolatalar var. Yine o Züber gibi bir şey yani. E, onlardan me- meyve X mi? Şu an hatırlamıyorum ama e, şey yaparım yani, yine söylerim e, sorarsanız yorumlarda. Onlardan aldım mesela. Çok nikotin ihtiyacım varsa ve su gerçekten gidermiyorsa bir tane protein bar e, yedim. Bol bol kuru yemiş, yani bol bol derken bir paket kuru yemişi bitirmek gibi değil de baktım çok krize giriyorum. üç tane dört tane ceviz mesela ya da badem. E, çünkü sağlıklı besleniyorum. Bunları yemem gerekiyordu. Yani onları yemezsem çok zor çekeceğim. Yani ben hem sağlıklı beslenmeye başladım hem de sigarayı bıraktım. Her ikisi de zaten zorlu bir süreç. Her ikisine de başlamak, her ikisini de sürdürmek inanılmaz e, zordu. Zor, zor yani arkadaşlar, gerçekten zor. Ama bırakırsanız da bırakabiliyorsunuz. Gerçekten ben başardıysam siz de başarabilirsiniz. Dediğim gibi bol bol su içmek, protein barlar, kuru yemişler inanılmaz iyi geliyor sigara bırakma sürecinde. Bol bol su içmek. Günde üç litre falan su tüketiyordum ben. Nikotin, ay bak bastırıyor böyle, beynime bastırıyor. İçmek istiyorum falan, deli gibi içesim var. Ay bir tane içsem ne olacak şimdi falan, böyle deliriyorum ama böyle titriyorum resmen. Ona rağmen durdurmasını bildim. Bak bu krizler geçici. Her zaman kendimle de konuşuyordum. Bak bu krizler geçici. Bu krizleri atlatacaksın. Bu krizlere elveda diyeceksin. Sadece biraz dayan, sadece biraz dayan, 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 dayan. Bazen uyuyordum böyle. Zaman geçsin de hani bir gün daha eksilsin, bir gün daha iyi olayım falan diye e, bırakıyordum. Şey yapıyordum yani, uyuyordum. Ee, ve sonuçta da yaklaşık üç dört aydır, evet üç ay falan oldu, hatta üç buçuk ay falan olmuş olabilir. Ee, bırakmış bulundum. Ee, hem sağlıklı beslenmeye devam ediyorum, hem sigarayı bıraktım. Çok da mutluyum. Sigarayı bıraktıktan sonra nefes alışverişlerim değişti. Havuz kaç metredir? Ee, bizim havuz yani yaklaşık yirmi beş metre falandır diye tahmin ediyorum. Ve yirmi beş metrede e, soluksuz gidip gelebiliyordum. Yarısını bile gidemiyordum bu arada ben normalinde havuzda. Yarısını kadar bile yüzemezdim. Şimdi böyle e, bak ne kadar hani kısa bir süre oldu aslında sigarayı bırakalı ama bayağı gidip geliyordum, gidip geliyorum. E, yürüyüşlerime, ya tabii alışmakla da alakalı ama bence daha uzun e, süre yürüyebilmemin sebeplerinden birisi nefes alışverişlerim de artık değişti. E, bunlar, bunlar özellikle sigarayı bırakmamdan dolayı. Yine uyurken horlamıyorum.
E, nefes alışverişlerim yine normale döndü diyebilirim. Gayet iyi. Ben o konuda gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Bunun yanında, e, başka neler değişti hayatımda? Kokmuyorum ya. En güzeli de o yani. Kokmuyorum. E, sigara kokmuyorum. Sigara kokusu sinmiyor üzerime. Bu da müthiş bir şey bence. Çünkü sigara içtiğim zaman elim kokuyor, e, ağzım kokuyor eminim ki. E, tişörtüm kokuyor ya da sweatshirt giydiysem sweatshirtüm kokuyor. Yani hep bir sigara kokusuna maruz kalıyorum ve sevdiğim bir koku da değil. Koku, kokuya karşı ben çok hassasım. Yani güzel koku severim. <laughs> Güzel koku seviyorum sadece. O yüzden de sigara kokusu bana çok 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 kötü gelmişti, e, geliyordu. Ve böylece, e, öyle öyle bıraktım yani bunları yaparak bıraktım. Siz de bırakabilirsiniz yani sigarayı. Çünkü sigara bırakmak gerçekten çok güzel bir şey. Ben kendimle de gurur duyuyorum. Çok iyi hissediyorum da kendimi aynı zamanda. Mutluyum da. E, artık bir böyle bir bağ yok ya. Hani böyle, e, şey olur ya, filmin en güzel yerinde bir sigara canın çeker, çıkıp içersin ya. İşte yani orada bir seni bir bağlayan bir şey var. Beni de hep bağlayan bir şey vardı sigara. Beni bağlıyordu yani. Soğukta sigara içiyorum falan yani. Hani o da mesela büyük bir sıkıntıydı benim için ki soğuğu hiç sevmem. Nefret ederim soğuk yerlerden. Soğuk bir yerde yaşamaktan nefret ederim ki çıkıp balkona soğukta sigara içmek falan, e, hiç hoşuma gitmiyordu. Yani bitti ya, bıraktım yani. Siz de bırakabilirsiniz o yüzden. Çok zor mu? İlk başta zor evet ama bir hafta, sadece bir hafta dayanırsanız bir haftadan sonra müthiş yani hani ilerliyor bence. Ee, herhalde yani hayatımın sonuna kadar bir daha sigara içmeyi düşünmüyorum. İçmem diye düşünüyorum yani çok da büyük konuşmayayım. Hayatın bize ne getireceği, ne sunacağını bilmiyoruz. Ona kalırsa yani hani bana kalsaydı zaten ben liseden sonra yani üniversiteye başladığımda sigara içme gibi bir düşüncem yoktu. İçmem diye düşünüyorum. Ömrümün sonuna kadar asla yani nefret ediyorum sigaradan falan diyordum. Ama hayatın ne getirdiğini bilemiyoruz. Neler olabilir hayatta? Bununla ilgili hiçbir fikrimiz olmadığı için ben de çok büyük konuşmak istemiyorum. Ama benim düşüncem ve benim fikrim şu anda ben bir daha hayatımın sonuna kadar sigara içmek istemiyorum. İçmeyeceğimi düşünüyorum açıkçası. Ve sağlıklı yaşamaya devam ediyorum. Sağlıklı beslenmeye devam ediyorum. Bununla ilgili şöyle kilo verdim mi? Kilo vermeye devam ediyorum ama gram gram gidiyor artık. İlk başta çünkü çok hızlı kilo verdim ben. Hala beni takip edenler için söylüyorum bunu. Hala kilo vermeye devam ediyorum gram gram. Ama en son doksan dört kiloydum. Şu an hala doksan dört kiloyum. Bunun yanında Başka ne var? Heh, bir de e, film falan izlerken, dizi film falan izlerken böyle sigara içen birisini görüyordum. Of diyorum, ne kadar güzel sigara içiyor, İnanamıyorum falan, bir canım çekiyordu falan. Sonra film izlemeyi ve dizi izlemeyi en azından bir ay kadar dizi ve film izlemedim. Bir aydan sonra izlemeye başladım ama işte dediğim gibi sigaraya tıpkı bir sevgilinizden ayrılmışsınız gibi davranacaksınız. Sevgiliden ayrılmanın, ayrıldıktan sonra aşk acısını atlatmanın en kolay yolu nedir? Aşk acısını atlatmanın en kolay yolu ondan uzak kalmaktır. Ondan uzak olmaktır. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur. Misali ben de sigaradan uzak olursam, sigarayla ilgili bana sigarayı hatırlatan şeylerden uzak olursam bana iyi gelir diye düşündüm ve bu yolu şey yaptım. Belki siz de bu yola başvurursunuz. Belki siz de bunu yaparsınız. Belki size de iyi gelir. Ee, o yüzden benim söyleyeceklerim sigarayla ilgili bunlar. Umarım e, faydalı bir e, video olmuştur. Umarım biraz motive olup siz de sigarayı bırakabilirsiniz. Ee, bırakın öleceksiniz falan demeyeceğim tabii ki. Sigara zararlı, yani bırakırsanız iyi edersiniz. Bırakmazsanız sizin hayatınız, siz bilirsiniz. Ama bırakırsanız güzel şeyler oluyor gerçekten hayatınızda. Nefes alışverişiniz bile değişiyor. Ee, yüzüm parladı bu arada. Yani ben o zamanın fotoğraflarını çekmedim ama bulursam da o eski dönemlerin fotoğraflarını şey yaparım yani. Parladı, gerçekten yüzüm parladı. Onu hissedebiliyorum. Evet, bunlar söylemek istediklerim bunlar. Dediğim gibi umarım size faydalı bir video çekebilmişimdir. Bana abone olun, videomu beğenin ki herkes motive olsun, herkese ulaşsın videom ki sigarayı bırakmak isteyenler de motive olsunlar. Yorum yazın, yorumlarda nelerden bahsedeyim başka, neleri merak ediyorsunuz ya da hani anlatmadığım, bahsetmediğim şeyler de belki vardır burada sizin merak ettiğiniz. Onları da sorabilirsiniz yorumlarda, muhakkak cevap vereceğim. O yüzden e, abone olun bana, sağlıklı beslenmek, e, sağlıklı beslenme ile ilgili kilo sürecimi merak ediyorsanız özellikle e, abone olmayı unutmayın, unutmayın lütfen kanalıma. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.